Alzheimer hastalarına öncelikle belirtmek gerekir ki çok fazla yer değişikliği istemiyoruz. Alışmış olduğu ortamda kendisine düzgün ve ilaçlarının düzenli verilebileceği bir bakım planı hazırlanması onlar için en ideal olanıdır. Çünkü hastalar yer değiştirdikçe, özellikle gece başka bir yerde kaldıkça kafa karışıklığı iyice artacak ve bu da hastalığın ilerlemesine sebebiyet verecektir. Onun dışında ev içerisinde bir takım güvenlik önlemleri almak gerekebilir. Bunun için bir kişinin denetimi altında olması gerekir Alzheimer hastasının. Mesela yemek yapma girişimleri sırasında mutlaka yanında birilerinin bulunması gerekir. Yemeği yakmanın dışında ocağı açık unutma ve buna bağlı olarak çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Onun dışında düşebileceği ve onun yürürken engel teşkil edebilecek bir takım materyallerin, sehpaların vesaire ortadan kaldırılması gerekmektedir. Bir de Alzheimer hastalarının bir kısmı evden dışarı çıkmaya meyillidirler ve bu da kaybolma ile sonuçlanır. Bununla ilgili olarak mutlaka bu düzeye gelmiş olan Alzheimer hastalarının yakasına, cebine bir yere telefon numarası, isim vesaire bırakmak gerekir.